Trump'ın Washington'a dönüşünün ardından Rusya lideri Putin'le diyalog kurması umutları yeşertti. Herkesin aklında Ukrayna savaşı son mu buluyor sorusu yankılandı. Ancak Alaska'da düzenlenen Trump-Putin zirvesi anlaşma sağlanamadan sona erdi. Zelenskiy'nin Beyaz Saray'ı ziyareti sırasında yaşanan kavga ise aradan yıllar geçse de unutulmayacak cinstendi.
Trump'ın Ukrayna Devlet Başkanı'nı tüm dünyanın gözü önünde çocuk gibi azarlaması diplomasi tarihine nezaketsizlik olarak geçti.
You haven't been alone. You haven't been alone.
Cabinet, and not only in this cabinet.
We gave you, through this stupid president, $350 billion.
I said thank you. You voted for your president.
We gave you military equipment, and your men are brave, but they had to use our military.
You voted for your president.
This war would have been over in 2 weeks.
Masada barış arama çabaları sürerken Rus güçleri ağır kayıplar pahasına sahada ilerlemeye devam etti. Ukrayna şehirleri rekor sayıda füze ve İHA saldırısıyla karşı karşıya kaldı. Rusya-Ukrayna arasındaki kanlı çatışmalar devam ederken Danimarka, Almanya, Norveç, Belçika ve Hollanda'daki gizemli insansız hava araçları Avrupa'da sivil ve askeri hava trafiğini durdurdu. NATO üyesi ülkeler drone ihlalleri nedeniyle alarm seviyelerini arttırdı. İHA uçuşlarının arkasında Rusya'nın olup olmadığı henüz bilinmiyor, bilinen tek gerçekse Putin'in Slav milliyetçiliği ve Ortodoks mezhebiyle Balkan ülkelerinde etkinliğini arttırmaya çalışması. Doğu Avrupa'da genişlemek isteyen Avrupa Birliği buna sessiz kalmadı. Balkan Yarımadası'ndaki ülkeleri birliğe katma politikasına hız verdi. Avrupa Birliği, Bosna Hersek, Arnavutluk ve Karadağ'ın başını çektiği ülkelerin önümüzdeki yıllarda Avrupa Birliği'ne üye olacağını açıkladı.